Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Captain Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım. Online maçlara devam edeceğiz. Bir önceki videoda hatırlarsanız Superstar'a çıkmıştık. Muhtemelen şimdi de geri düşeceğiz. <laughs> Ucunda duruyoruz çünkü Superstar'ın. Bakalım ne olacak. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bu arada akşama da Little Nightmares 2 isimli oyunu yüklemiş olacağım inşallah. O oyuna da beklerim. Çok güzel bir oyun. Gerilim dolu. İlkini bitirmiştim zaten. Ek paketten de bir bölüm oynamıştım. İkinci oyuna da bekliyorum desteklerinizi arkadaşlar. Evet. Şimdi basalım bakalım rakip kim gelecek. Destekleriniz ve yorumlarınız için çok teşekkürler. Yine bekliyorum arkadaşlar her zaman olduğu gibi destek ve yorumlarınızı. Şimdi 4 yıldız Superstar kafadan verir bana böyle 23 debuff, 25 debuff, 30 debuff filan. Bu kadroyla devam arkadaşlar. Transferleri atana kadar DB'lerimiz birikiyor. 727 DB miydi? Öyle bir şey oldu herhalde. Tek yıldız geldi, iyi. Rakibi görelim. İyi, düşürücüsü yok. Biz ondan 2 düşürüyoruz. Ama kalede Genzo'su ve Tsubasa'sı var. Bu arada Bond'unu görmedim. Haydi bakalım, iyi seyirler arkadaşlar. Konnichiwa.
よし来い。俺が行くぜ。
Burada yapacak bir şey yok Grandiose'a karşı.
この守備網を破る。行くぜ。
Xavi mi?
俺は絶対に負けません。
Çalım atacak. Belki bir ihtimal çarptırırız. Yok.
この狭いスペースも突破してみせる。
Çarptıramadık. Bizde. Takashi, ben Takashi çıktı sandım. Michael çıktı. O yüzden bizde dedim ama.
Bu da her türlü Verkaç'la bizi geçer ya.
10番の共存も面白いかもな。
Staminamız az olsaydı. Niye bu kadar düşük yapmışlar ki pas kesmesini Soga'nın? İlla stamina azalt diyorlar. İlk golü yedik herhalde. Yakalayamadık. Oo, kombi şut.
進むしか勝利はないんだ。
Sonra
よし。そんな。
よし、見えたぞ。俺たちの勝利のゴール。よし、来い。
yedik golü. 564. 624. Üstünüz aslında normalde ama. 7. Halbuki stat olarak da üstündük. Moment olarak da üstündük. Yani ben anlamıyorum ya gerçekten bu oyunu. Bazen anlayamıyorum.
行くぜ。
Sakin. O top bizde. Clear yapmazsa.
勝負はここから、ここからだぞ。
Ya nasıl alamıyorsun ya?
行くぞ、俺が止める。
Vur gitsin ya.
俺はもう負けるのは嫌だ。
Çapraz olmasa gol olabilirdi, ben söyleyeyim size. Ama çaprazdan vurduk.
よし、来い。
Hadi Genzo, otomatiğe bıraktı herhalde.
若林源三をなめるな。うわあ、
Çaprazdan vurduğumuz için bu kurtarışla kurtardı.
よし来い、行くぞ。俺の選手生命にかけて。
Yok artık. Yok artık. Şuradan vurdu ya.
よし来い。
Give everything olduğu için C40 yaptım. Normal cache'le de tutardı belki.
甘っちょろいシュートだぜ。行くぜ。
Güzel attık araya.
来やがれ。
Şuraya atayım bakalım. Kızım.
よし、このポイントだ。勝負だ。俺が相手だ。
Şunu geçer mi ondan şüpheliyim.
行け。
Hadi kızım. Yapma ya. Nasıl araya girdi? Ben maç-up'a girmek istedim. Abi nasıl çıkarıyor oradan topu ya? 2 kişi 3 kişinin içinden nasıl çıkarıyor ya? Ha, gerçekten ilginç.
Soga'yı azıcık daha eritelim.
ベンチで試合を見て 気づくこともある。
Diaz'ı aldı. Gidersin herhalde oraya. Kaiser.
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。
Bu kötü oldu işte. Kaptırdık topu. Xavi kapar. Bize geldi yine. Vurduk bakalım.
俺はもう負けるのは嫌だ。
大空翼に負けるのはもうたくさんだ。よし来い。
Amma bekletti bizi.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。今でも俺はサッカーが大好きだ。
Ya bir %15 auto intercept at Allah aşkına ya. Niye atmıyorsun ki?
行くぜ。俺は絶対に負けません。俺が行くぜ。パスから流れをつかむぞ。
Rivaldo attı.
Bakalım alabilecek miyiz?
ここからだぞ。
Ver kaç yapacak ama.
10番の共存も面 白いかもな。
Gol da attı. Pas kesmeyle de alamazdık herhalde.
リバウールさん。
よし、
守るぞ。
行くぞ。
ヒューガ君、ジャンピング雷獣シュートだ。
翼。そうか、スパイクを使えば。俺が翼との合体、ジャンピング雷獣シュートだ。
Adam kombili şutları hep koymuş şuraya. Benim yapmam gereken de bu ama kombili Jito'yla var. Adam akıllı Jito'm yok.
よし、来い。
Yine stat ve moment bizde üstün ama yine yer şimdi. Kritiği de yani gold kritik.
俺の魂のプレーを見せてやる。今でもサッカーが大好きだ。
Bir de şaşırıyor baksana. Bir de şaşırıyor. Neyine şaşırıyorsun ya?
俺が 必ずゴール を守る。
Gold kritik stat bende üstün, moment üstün. İlkinde gol attığına sen şaşır. İlkinde gol attığına şaşır.
さあ来い。
Yürü be Michael. Yürü Michael.
こうしてプレーできるのが嬉しくてたまらないんだ。
行くぜ。
やっぱりサッカーは楽しいな。
何？
勝負だ。
後悔するなよ。俺がここをフォローする。
Deneyeceğim arkadaşlar. Umarım geçebilirim. Geçemedi.
俺はこれで対応する。直角ディフェンス。
Geçemedi. İyi paslaşıyor yani. Benim adamlar basmadan iyi paslaşıyor. Bitti. Auto intercept.
イタリア仕込みのカテナチオディフェンスを見せてやるぜ。
Hep %80'lik gerçekleşir. Bizde olsa %20'lik gerçekleşir. Pas atamaz.
イタリア仕込みのカテ ナチオディフェンスを見せてやるぜ。
Bitti zaten.
サッカーはダンディーじゃなければな。
Yapma, bitirme de bir Santana ile gidelim ya. Maalesef 1-0 yeniliyoruz. Maalesef.
ありがとう。
Evet arkadaşlar. Dedim ya geri düşeriz şimdi diye. Olmuyor ya, bu kadro Superstar'da gitmiyor yani. Gitmez de zaten. Hyuga'yla bir gol attı. Öyle de kazandı yani rakip. Yapacak bir şey yok. Sabırla DB biriktiriyorum arkadaşlar. Umarım sabrıma değer. Aksi takdirde ne olur bilmiyorum. Yani istediğim oyuncular transfer attığımda çıkmazsa bu takımla daha yürümez. Belki Dream Team'i bile bitiririm, bilmiyorum yani. İzleyip göreceğiz bakalım. Diğer oyunlardan devam ederim belki de. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.